Arkadaşlar bir arkadaşımızın gönderdiği dokuzuncu sınıf fizik öz kütle konusuyla ilgili bir sorumuz var. Sorumuz çap yayınları dokuzuncu sınıf fizik seti birinci fasikül sayfa altmış beşinci soru arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Öz kütlesi sıfır nokta altı gram bölü santimetre küp olan tahta bloğun kütlesi dokuz yüz gram geliyor. Blok bir miktar oyulup oyulan kısım öz kütlesi üç gram bölü santimetre küp olan maddeyle doldurulduğunda tahta bloğun kütlesi bin üç yüz seksen gram geliyor. Buna göre oyuğun hacmi kaç gram bölü santimetre küptür? Burada şekli şöyle kabaca çizersek arkadaşlar, şu şekilde bir tahta bloğumuz olsun. Ne yapmışız? Bu şekilde oymuşuz arkadaşlar V hacminde. V hacminde oyduğumuzda buradan çıkan madde M çıkan diyelim. Nedir? Tahtanın öz kütlesi çarpı V'dir arkadaşlar. Yine aynı şekilde buraya ne yapıyoruz? Madde koyuyoruz. O zaman bir de giren kütle var. O da nedir arkadaşlar? D giren çarpı V kadar. Gördüğünüz gibi giren ve oyularak atılan maddenin hacimleri ortak arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada biz tahta bloktaki kütle artışına bakarsak, yani buna delta M dersek, delta M, bu tip soruları yaparken kütle artışından yaparsak daha rahat buluruz. Delta M nedir arkadaşlar? M giren eksi M çıkan. Peki delta M kaç gramdır? Ona bulalım önce isterseniz. Delta M eşittir. Son durumdaki kütlesi kaç arkadaşlar? bin üç yüz seksen gram. bin üç yüz seksen gram eksi ilk durumdaki kütlesi dokuz yüz gram eşittir dört yüz seksen gramlık bir kütle artışı var. Peki bunu yazarsak yine yukarıdaki şeyden dokuz, dört yüz seksen eşittir. Giren kütle nedir? D sıvı çarpı V kadar. Çıkan kütle D tahta, oyulan tahta bloğun yoğunluğu çarpı V kadar. Gördüğünüz gibi hacimler ortak. Buradan dört yüz seksen eşittir. Girenin, giren sıvının yoğunluğu üç hacmine V dersek eksi çıkan tahtanın yoğunluğu sıfır nokta altı çarpı V dersek buradan dört yüz seksen eşittir iki virgül dört V olur. İki tarafı da iki virgül dörde bölersek buradan V eşittir iki yüz santimetre küp olarak buluruz arkadaşlar. Bu tip sorularda kütle değişiminden yaparsak daha rahat olur. Dediğim gibi burada oyularak atılan maddenin kütlesiyle bu oyuğa giren sıvının küt, hacı, e, hacmi, özür dilerim, oyularak atılan maddenin hacmiyle bu e, oyuğa giren maddenin yani sıvının hacmi ortak olduğu için oradan ne yaparsınız? Çözersiniz. Kütle artışını da iki durum arasındaki dokuz yüz gramdan bin üç yüz seksen grama çıkmış. Bir denklem şeklinde yazarsanız kütle artışını da bu şekilde bulursunuz. Buradan da hacim bilgisine ulaşırsınız arkadaşlar. Eğer buradan size giren maddenin kütlesi isteniyorsa mesela yine aynı şekilde burada hacmini bulduktan sonra üç çarpı V eşittir M derseniz üç kere iki altı, altı yüz gramlık madde girmiş dersiniz. Çıkan maddeyi de yine sıfır virgül altı çarpı iki yüz derseniz buradan da yüz yirmi gramlık madde çıkmış dersiniz. Artık hangisi isteniyorsa buradan hacim bilgileri bulunduktan sonra yapılır arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız sorulardan haberdar olmak için. Ee, bir de lütfen eğer beğendiyseniz çözümü beğen butonuna basınız. Beğenmediyseniz bana yorumlarınızı iletiniz arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın.